Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, bugün evlilik ve nikah konusundan bahsedeceğim. Toplumun temeli olan aile evlilikle kurulur. Evlilik bir sözleşmedir. Bu sözleşme nikah aktiyle gerçekleşir. Nikah ise bir erkek ve bir kadının birbirlerine eş olmak üzere yaptıkları bir sözleşmedir. Bu sözleşme ile aile oluşur. Böylece nesep, hısımlık, analık, babalık, evlatlık hakları ve vazifeleri, velayet, miras, nafaka münasebetleri doğar ve bunların bir takım hukuki sonuçları oluşur. İslam evliliğin şartlarını belirlemiş ve evliliği nikah akdi şartına bağlamıştır. Toplumun huzurunu sağlamak, nikahın tarafları olan kadın ve erkeğin hak ve hukukunu korumakla mümkün olur. Buna göre İslam'ın öngördüğü nikah, tarafların karşılıklı rızası ve şahitlerin tanıklığıyla herkese ilan edilen ve kadın için mehir gibi hakları tanıyan bir akittir. Mehir, Müslüman bir erkeğin nikah sırasında evleneceği hanıma verdiği veya vermeyi kabul ettiği mal ya da paradır. İslam dininde mehir, kadının boşandıktan sonra yalnız başına ayakta durması için ekonomik güvencesi olarak kabul edilir. <clears throat> Mehir miktarı kişilerin ekonomik durumu ve sosyal konumuna göre değişir. İslam hukukuna göre mehir sadece kadının hakkıdır. Nikah özü itibariyle iki insanın meşru birlikteliğini topluma duyurarak her türlü kötü zannın önüne geçmeyi, dolayısıyla ailenin toplumsal bakımdan kabulünü hedefler. Bu sayede çiftler aile yuvasını kurmuş olurlar. <clears throat> Aile doğacak çocuklara sevgi ve güven ortamı sağlar. Toplum da bu sayede, sayede devamlılığını korumuş olur. Evlilikler insanlar arası kaynaşma ve yakınlaşmaya da vesile olur. Kayınpeder, kayınbirader, kaynana, elti, bacana, görümce, baldız şeklinde isimlendirilen akrabalık, dostluk ve arkadaşlık evlilik aktinden sonra oluşur. Bu sayede toplumda bir kaynaşma meydana gelir. Sosyal çevreniz genişler, ilişkiler zenginleşir, sevinçler ve sıkıntılar paylaşılır. Toplum değerini benimseyen, milli ve manevi değerlerini sahiplenen inançlı ve ahlaklı bireyler meşru evlilikler yoluyla çoğalır. Gayrimeşru ilişkilerin önü kesilerek ahlaksızlığa giden yollar da kapanmış olur. Dinimiz evliliğe çok önem vermiş ve evlilikle ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet yer almaktadır. Biz Müslüman, bir Müslümanın kimlerle evlenmesi gerektiği ise Nisa suresi yirmi üçüncü ayeti kerimede vurgulanmıştır.
O ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeşin kızları, kız kardeşin kızları, sizi emzir, emziren anneleriniz, süt bacılarınız, eşlerinizin anneleri, kendileriyle birleştiğiniz eşlerinizden olup evlerinizde bulunan üvey kızlarınız size haram kılındı. Eğer onlarla birleşmiş değilseniz nikah ortadan kalktığında kızlarını almanızda size bir sakınca yoktur. Kendi sülbünüzden olan oğullarınızın eşleri ve iki kız kardeşi birden almak da size haram kılındı. Ancak geçen geçmiştir. Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Evliliğin aşamalarını din ve gelenekler belirlemiştir. Dinimize göre şartları yerine getirilmiş bir nikah evlilik için yeterli görülmüştür. Geleneğimizde ise sırasıyla söz, nişan ve düğün gibi uygulamalarla evlilik gerçekleştirmek, gerçekleştirilmektedir. Geleneğin ortaya koyduğu bu uygulamaların toplumun kaynaşması, evlenecek çiftlerin birbirlerini tanımaları, birlikte yuva kurmak için bir mücadele, bir gayret sarf etmeleri gibi olumlu etkileri vardır. Ancak dışarıdan aile ve akraba müdahaleleri, nişan ve düğün masrafları evliliğin tamamlanmasını zorlaştırmaktadır. Bu konuda Peygamberimiz buyuruyor ki, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Peygamber Efendimizin bu tavsiyesine kulak vermek zorundayız. Şunu da unutmamak gerekir. Söz ve nişan nikah değildir. O yüzden sözlü iken ve nişanlı iken kadın ve erkeğin hal ve hareketlerine de sınırlarına da dikkat etmesi gerekmektedir. Ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.